2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan.
LGS Tayfa 24. etapla karşınızdayım. Neydi 24. etabımız? Turizm ünitesinin son bölümü. Bu ünitede neler gördük? Nerelerde tatil yapılır? Tatil çeşitleri nelerdir? Nelerle gidilir tatile? Hangi seçenekler tercih edilir? Peki tatilde nerede kalınır? Nasıl eğlenceli aktiviteler yapılır? Hepsini gördük. Sonra karşılaştırma cümleleri kurduk. Kendi fikirlerimizi belirtmeyi öğrendik. Şimdi ise çok daha önemli konularla devam edip üniteyi tamamlayacağız. Step 24, 24. etapla turizm ünitesinin son etabıyla hadi bakalım başlayalım. Evet, understand first, önce anla kısmı. Önce anla kısmında yine diğer ünitelerde bahsettiğim ama peşinizi hiç bırakmayacak dediğim bir konu var karşımızda. Prefer and would rather. Neydi bunlar? Tercih etmek anlamına gelen kuzenler. Çoğunlukla prefer ifadesini göreceksiniz. Anlamı tercih etmektir. Would rather da tercih etmektir. Bazı minik detaylar vardı. Prefer'la tercih yaparken iki tercih arasında to getiriyorduk. Would rather'da than. Prefer'la bir iş yapmayı tercih ediyorken de kendisinden sonra yapılacak işe mutlaka ing ekliyorduk. Ama would rather'da bütün eylemler, işler yalın haldeydi. Hadi bakalım bu konuyu kısaca özetledikten sonra üzerine durmayacağım çünkü artık çok iyi biliyorsun o konuyu arkadaşım. Present Perfect Tense. Nırın nırın. Bu işte biraz garip bir konu arkadaşım. Bu konuya biraz şöyle nırın nırın diyerek giriş yaptım. Çünkü enteresan bir konu. Neden enteresan? Tam olarak Türkçesi olmayan bir zaman bu çünkü. Biz hep öyle söyleriz öğrencilerimize. Yakın zamanda gerçekleşmiş, etkisi devam eden olayları anlatırken kullandığımız bir zamandır bu. Present Perfect Tense. Diğer zamanlar gibi böyle şu şudur, bu budur diyemiyoruz. Neden? Geçmiş zaman neydi? Geçmişte yaşandı, oldu bitti. Şimdiki zaman neydi? Şu an yapıyor olduğumuz işler. Gelecek zaman neydi? Gelecekte şunu yapacağım, bunu yapacağım, şuraya gideceğimdi. Ama Present Perfect Tense geçmişte herhangi bir zaman diliminde başlamış, gerçekleşmiş ancak içinde bulunduğumuz zaman diliminde devam etmekte oluyor olan bir zaman.
Bu kalıpla alakalı cümleler kurarken iki önemli yardımcımız var. I, you, we ve they özneleriyle have yardımcısını, he, she, it özneleri ise has yardımcısını kullanmalıdır. Ancak sadece bu yardımcılar değil, bahsettiğimiz etkisi süren iş olan fiilin de mutlaka üçüncü halini kullanmalısınız arkadaşlar. Fiillerin üçüncü hali mi, o da ne dediğinizi duyar gibiyim. Bununla alakalı listelerimiz var arkadaşlar. Geçmiş zamanı anlatırken de size aslında hep söyledik. Fiilin yalın hali her zaman birinci halidir. Geçmiş zaman yaptığımız hali düzenli fiiller için söylüyorum. Verb 2 yani ikinci haliydi. Şimdi de işimiz verb 3'lerle olacak. Yani fiilin üçüncü hali. Ama nerede fiilin üçüncü halini sadece kullanacağız, ihtiyaç duyacağız? Present Perfect Tense'den bahsedeceksek. Yani have, has, verb 3 kalıbı. Korkacağınız bir durum yok. Bu arada eğer yazılıda öğretmeni size bu konuyla alakalı çok fazla cümle kurmanızı istiyorsa evet, kalıbı, kuralını, mantığını anlayın yeter. Ancak LGS sorularını çözerken eyvah ben present perfect tense'i çok iyi anlamadım ne yapacağım diye korkmanıza gerek yok. Problem yaşamayacaksınız. Sadece nerede have, has, verb 3 gördünüz? Etkisi süren bir olay var demeniz benim için yeterli. Ya da o soruyu çözmeniz için yeterli olacak. No problem. Korkulacak bir durum yok. Örneklere bakalım. Birinci örnekte diyor ki I have tried sushi. Ben sushi denedim, tattım. Yani bir gün bir yerde sushi denemişsin. O konuda bir fikrin var ve sushi'nin tadının ne olduğunu biliyorsun falan. İşte etkisi sürmekten kastettiğim bu. Sushi'nin ne olduğunu biliyorsun. Tadı aklında. İşte böyle durumlarda I have tried diyoruz. Ben sushi denedim, tattım. Ya da he has tried sushi. Burada özneler değiştiğinde have yerine has kullandık. Mantık, anlam, kullanım yeri aynı. Düzenli fiillerin sonuna fiilin üçüncü hali yapabilmemiz için ed getiriyoruz. Ancak düzensiz fiillerse, hani diyorum ya İngilizce'de her zaman düzensizler, yaramazlar, kuralsızlar olabiliyor. İşte fiillerin üçüncü halinde de ben o kurala uymam, işte sonuma ed alıp üçüncü hale girmem, kendimi şöyle bir güzel değiştiririm diyen fiiller de var. Bunları listede göreceksin zaten. O yüzden panik yapmana gerek yok. En sık kullanılanlarını öğrensen yeter. Şimdi şu düzenli ve düzensiz arasındaki farkı bir cümle üzerinden bakalım mı seninle? I have visited Barcelona. Ben Barcelona'yı ziyaret ettim diyor. Burada bakıyorsun ki fiilin sonunda ed ek var. Have verb 3 kullanmış ve fiil 3. hale gelebilmek için sadece ed eki almış. Düzenli, kurallı, akıllı uslu. Ancak they have been to many different countries cümlesine baktığınızda have dedikten sonra been görüyoruz.
Bu nedir acaba dediğinizde bunun be fiilinin üçüncü hale dönüştüğünü ve bunun bir düzensiz yapı olduğunu zaten görünce de tanıyoruz. They have been to many different countries diyerek onlar çok farklı farklı ülkelerde bulundular anlamında kullanıyoruz. Peki gelelim. Benim için bak burası çok daha önemli arkadaşım. Yani aman have gelir, üçüncü hali gelir. LGS için bu detaya girmene çok gerek yok ama LGS'de sıklıkla karşılaşacağın have you ever ve I have never yapısı benim için çok daha önemli. Nedir bu yapılar? Kalıplaşmış ifadelerdir aslında. Have you ever diye başlıyorsa bir ifade, sen hiç diye soruyordur sana. Have you ever stayed in a hostel? Sen hiç bir hostelde kaldın mı? Ya da have you ever stayed in a tent? Sen hiç çadırda kaldın mı? Yani sen hiç hayatında şunu yaptın mı? Hiç bunu tecrübe ettin mi diye soran bir kalıptır. Have you ever? Sen hiç. Ve I have never kalıbıysa ben hiç deyip never'dan anlayacağın üzere olumsuz bir yapıdır. I have never been abroad. Ben hiç yurt dışında kalmadım. I have never stayed in a tent. Ben hiç çadırda kalmadım gibi. Yani biri olumlu bir soru ve merak içerirken diğeri de hiç gerçekleşmemiş olumsuz durumlar için kullanılır. And get it now. Hadi kavrayalım şu olayı. Look at the photos and make sentences about people's experiences using present perfect tense. You can use phrases in the box. Görsellere bakarak insanların tecrübelerinden bahseder misiniz diyor. Neler yaşamışlar, neler yapmışlar. Jane'e bakıyoruz arkadaşlar. Jane görselde fotoğraf çektiği için hemen yapılara bakıyorum. Take photos gördüm. Evet. Bunun üçüncü haliyle Jane bir she olduğu için she has taken photos şeklinde cümleler kuracağım. İkinci görselde Kate bought souvenirs, yani hediyeler alırken buy souvenirs yaparken gördüğüm için ona da hediyeler satın aldı şeklinde. Yani kısacası arkadaşlar görsellere bakarak bu yapıları da kullanarak burada kişiler he ya da she olduğu için has yapısıyla verilen fiillerinde üçüncü yapısıyla cümleler kurmanız yeterli. Burayı size bırakıyorum. Gelelim Matching exercise. Yani bir eşleştirme çalışması yapalım. Birinci ifade diyor ki, have you ever, aha, en sevdiğim yapı burada. Have you ever seen an ancient city? Sen hiç tarihi bir şehir gördün mü? Diye sordu. Bununla alakalı verilen cevap ne olabilir? Tarihi dedi. Burada kilit ifadeleri. Her cümledeki kilit ifadeyi yakalamanız önemli. Burada ancient dedi. Tarihi dedi. Hemen seçeneklerden, ifadelerden tarihi bir yer arıyorum. Ve gördüm. Bakın burada ne var? Historic site. No, I haven't. Hayır, görmedim. I think visiting historic sites is boring. Çünkü bence tarihi yerler gezmek boring, sıkıcı dedi. İkinciye de birlikte bakalım. Which one do you prefer? Hangisini tercih edersin? Visiting natural beauties or modern architecture? Böyle doğal güzellikleri mi gezmeyi tercih edersin? Yoksa modern yapılar, modern binalar, gökdelenler mi görmeyi, gezmeyi tercih edersin diye soruyor. Hemen bakalım. Burada diyor ki, according to me, bana göre mountains, forests or lakes are more relaxing and peaceful than high buildings or crowded places. Bana göre dağlar, ormanlar, göller, yani natural beauties are more relaxing and peaceful. Daha rahatlatıcı, daha huzur vericidir. Yüksek binalardan, kalabalık kalabalık şehirlerden diyerek bu soruya cevap vermiş oluyor. Diğer eşleştirmeleri sana bırakıyorum. And let's practice. Hadi bir de LGS tadında soru çözelim mi birlikte? Çözelim. Önce şu güzel rengarenk kutucukları mı okuyacağım? Hayır. Ne yapacağım önce? Soru kökünü okuyacağım. Sorunun bana ne sorduğunu anlamazsam yukarıda kaybolurum maazallah. Diyor ki, according to the information above, yukarıdaki bilgiye göre who, kim, can go on a vacation together. Together. Her kim birlikte tatile gidebilir? Yukarıdaki bilgileri oku. İki kişi birlikte tatile gidebilir. Bul bakalım kimmiş onlar diyor. Four friends are talking about their holiday preferences. Dört arkadaş tatil seçeneklerinden bahsediyorlar. George diyor ki, camping on a mountain, staying in a tent, and hiking in the morning are my favorite holiday activities diyor. George tam bir kamp insanı. Çadırda kalayım, sabah erkenden hiking yapayım diyor. Kampçılığa bayılıyor.
Asher diyor ki, I prefer staying in all-inclusive resort. Bense her şeyi al, her şey dahil otelde kalmayı severim. Çünkü it's more relaxing and comfortable. Çünkü çok çok daha rahat ve rahatlatıcıdır bana göre diyor. Asher kendini hiç yormak istemiyor. Liam da diyor ki, I prefer being in nature. Nature. Ben doğada olmayı tercih ediyorum. I feel peaceful. Daha huzurlu hissediyorum. Natural beauties. Etrafımda doğal güzellikler varken diyor. Bu bana bir yerden tanıdık geldi. Tıpkı George gibi. O da sabah erkenden kalkıp doğa yürüyüşü yapmak istiyordu. Philip de diyor ki, I would rather go on a cruise holiday. Of of maşallah, bir cruise gemisinde tatil yapmak istiyormuş kendileri. Çünkü denizde olmayı çok seviyormuş. Hangi iki kişi birlikte tatil yapabilir? Yes, George and Liam birlikte tatil yapabilir. Bu yüzden cevabımız C olacak. Harika. Turizm ünitesine noktayı koyuyorum. Ancak bazı tavsiyelerim olacak. Bu ünitede de yeni karşılaştığın farklı 5. 6. 7. sınıftan bilmediğin kelimeler ve kelime grupları var. Daha önce duymadığın present perfect tense gibi bir zaman var. O yüzden bu üniteye geri dönüp bol bol tekrarlar yapmalısın. Kelimeleri tekrar etmelisin. Videolarımı tekrar tekrar izlemelisin. Bolca da soru çözmelisin. Başarılı olacağına çok inanıyorum. Bir sonraki ünitede yepyeni etaplarla ve LGS yolculuğunda görüşmek üzere. Hoşça kal.